Avcılar Belediyesi önündeyiz bugün. Avcılar Belediyesi'nde her çarşamba olduğu gibi bugün de tüm Belsen işçilerin haklarını arama grevi var. Haklarını aramak için yine basın açıklaması yapan tüm Belsen işçileri Avcılar Belediyesi önünde toplandı. Her hafta toplanacaklarını söylediler. Haklarını arıyorlar ve e, haklarını Turan Hançerli Bey'e, yani Avcılar Belediye Başkanı'na iletmek için basın açıklaması yaptılar. Biz de onları size iletmek için geldik. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Yine eyleme katılan, işini yapan zabıta arkadaşlarımıza zabıta müdürü ve amirleri tarafından mobbing, mobbing uygulanmaktadır. Bu mobbinge karşı çıkıyoruz. Hiçbir çalışan, çalışanımızın mobbing, mobbing uygulamasına tabi tutulmasını kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz de.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Şimdi basın açıklamasına geçiyoruz arkadaşlar. Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, değerli avcılar halkımız, değerli kamu emekçisi mücadele arkadaşlarımız. Avcılar Belediyesi'nde iki bin yirmi Nisan ayında yürürlüğe girmesi gereken toplu sözleşme belediye başkanının inadı nedeniyle bir yıldır imzalanmamaktadır. Sayın Turan Hançerli toplu iş sözleşmesi görüşmelerine sendikamıza başka, toplu sözleşme komisyonunda görevli yöneticilere başka, kamuoyuna başka konuşmaktadır. Tam anlaştık derken komisyonda görevli yöneticiler başkanın bize söylediğinin tam tersi ifadeler kullanmaktadır. Komisyon başkanı belediye başkanının tamam dediği maddeler için başkan kabul etmiyor diyerek adeta aklımızla alay etmektedir ve tüm kamu emekçilerini oyalamaktadırlar. Bu tür davranışlar biz emekçileri oyalamaktan başka bir şey değildir. Toplu Sözleşme Komisyonu emekçilerinin değil, kendi çıkarları tarafından görevlendirilen komisyona hizmet etmektedir.
Müdür ve başkan yardımcıları söz konusu olunca kesenin ağzını açmak istemektedirler. Taraf olduğumuz bir sözleşmede böyle bir ayrımcılığa asla izin vermeyeceğiz. Tekrar hatırlatalım. Haklarımızdan ve ilkelerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ayrımcılığa son verene kadar ve taleplerimiz kabul edilene kadar örgütlü mücadelemizle ses yükseltmeye devam edeceğiz.
Toplu sözleşme hakkımız engellenemez. Toplu sözleşme hakkımız engellenemez.
Toplu sözleşme görüşmelerinde belediyenin çok borçlu olduğu, ödeme zorluğu çektiği ve olası Sayıştay zimmeti gerekçeleriyle görüşmeler aylarca tekrarlanmış, bu gerekçelerle emekçilerin talepleri budanmış, pandemi gerekçe gösterilerek iki bin yirmi yılı için zam verilmemiştir. iki bin yirmi bir yılı için ise işveren yüz elli T L artış teklif etmiş, fakat işveren müdürler söz konusu olunca belediyenin ödeme zorlukları ve Sayıştay zimmetinden söz etmekte, etmemekte, onlara fazla para vermeyi kırmızı çizgisi olarak önümüze koymaktadır. Yıllarca ayrımcılıkla mücadele eden bir sendika olarak böyle bir dayatmayı kabul etmemiz mümkün değildir. Öte yandan mesai saatlerinden fazla çalıştıklarını söyleyen müdür ve başkan yardımcıları fazla mesailerin karşılığını almalarını sendikamız da istemektedir. Makamlarından kaynaklı toplu sözleşmede ayrımcılık yapılmasına karşı çıkıyoruz. Başta zabıtalar olmak üzere birçok emekçi mesai saatlerinden fazla çalıştırılırken onların emekleri görmezden geliniyor. Zabıtaların haftalık çalışma saatleri kırk sekiz iken salgın döneminde Avcılar Belediyesi'nde haftada ortalama elli beş saat çalıştırılıyorlar. Fazla çalışmaların karşılığı ödenmediği gibi bu süreç, süredeki zorunlu yemek giderleri de karşılanmıyor. Pandemi döneminde yayınlanan genelgeyle riskli grupta olan ve idari izinli sayılan personelin tüm hakları eksiksiz ödenmesi gerekirken idari izinli olan zabıta personelinin maktu mesaisi kesilmiştir. Sendikamız günlük mesai saatinden fazla çalıştırılan tüm emekçilerin, müdürlerin ve başkan yardımcılarının haklarının ödenmesini ister.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Makamları gereği memurlardan daha çok maaş alan başkan yardımcıları ve müdürlere toplu sözleşmeden de fazla ödeme yapılmaktadır. Yürürlükteki toplu sözleşmede memurlara ayda bin iki yüz T L ödeme yapılırken başkan yardımcılarına iki bin üç yüz elli T L, müdürlere ise bin altı yüz T L ödenmektedir. iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemi memurlara yüz elli T L artışı çok gören başkan yöneticilerine üç yüz T L artış yapmak istiyor. Memurlarla yöneticiler arasındaki maaş farkını daha da artıran bu ayrımcılığı kabul etmiyoruz. Yöneticilerin hataları sonucunda yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle memurlardan özveri beklemek adil değildir. Özveri bekleniyorsa öncelikle müdürler ve başkan yardımcılarından beklenmelidir. Kamu emekçilerin bedel ödeyerek elde ettiği kazanımlardan mücadelemizin karşısında duran ve her fırsatta bugün olduğu gibi hak arayan emekçileri engelleyen yöneticilere aslan payının verilmesini kabul etmiyoruz. Sayın Turan Hançerli'yi kibirli davranışlarından ve iş barışını bozan ayrımcılıklara zemin hazırlamaktan vazgeçmeye çağırıyoruz. Belediye Başkanı Avcılar Belediyesi emekçilerine demokratlığını ve emekçiden yana olduğunu, emeğe saygılı olduğunu gösterememiştir. Emekçilere gösterdiği keyfi hak kısıtlamalarıdır. Önceki dönemlerde yaşadığımız adam kayırma ve taraflı yaklaşımlar artarak devam etmektedir. Alacaklarının tamamını alan torpilli müdürler ve memurlar da vardır. Şeffaflık olmadığı gibi emekçilerin sorunlarını dile, dile getiren yetkili sendikayı da işine karışmakla itham etmektedir. yirmi üç aylık dönemde yüzlerce emekçinin yeri değiştirilmiş, emekçilerin iş yerlerine aidat duygusu zayıflatılmıştır. Belediye başkanı kendi belediyesindeki emekçilere umut olamamaktadır. Bu nedenle onlarca emekçi başka kurumlara gitmiş, onlarcası da başka kurumlara gitmek için sıradadır. Bu sorunları dile getiren sendikamızın iş yeri temsilcisi de sürülmüştür.
Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz. Baskılar, sürgünler bizi yıldıramaz.
Salgın döneminde emekçiler özveriyle riskli ortamlarda çalışmalarına karşın Avcılar Belediyesi'nde gerekli sağlık önlemlerine uyulmamaktadır. Salgına karşı Avcılar Belediyesi emekçilerine dağıtılan maskeler koruma özelliği olmayan standart dışı maskelerdir. Belediye binası içinde bulunan dezenfek-, dezenfektörlerin ve sıvı sabunların standartları karşılamadığı görülmektedir. Virüse karşı sadece yalancı bir güven hissi oluşturulmuştur. Hijyen kurallarına uyulmadığı için onlarca emekçi korona hastası olmuştur ve olmaya devam etmektedir. Ayrıca hükümetin pandemi için yayınladığı hastalığı önlemede yetersiz olan genelgelere bile uyulmamıştır. Sayın Belediye Başkanı, belediye emekçilerinin ve Avcılar halkının sağlığını riske atmaktadır. Gelinen aşamada memurların beş adet ikramiyesi, sözleşmeli memurlarımızın dokuz adet ikramiyesi ödenmemiştir. Teknik personelin arazi tazminatı iki bin on yedi yılından bu yana ödenmemiştir. otuz bir Mart'a kadar tüm alacaklarının ödenme sözü veren başkanın bu sözünün takipçisiyiz. Buradan belediye başkanına sesleniyoruz. Ne, ne yazık ki sizin de önceliğiniz emekçiler olmamıştır. Başta müteahhit alacağı olmak üzere belediye borçlarının önemli bir kısmının ödenmesine karşın Avcılar halkına hizmet sunan biz emekçilerin alacakları ödenmemiştir. Emekçiler Avcılar Belediye Başkanı'ndan adalet istiyor.
Müteahhite değil, emekçiye bütçe. Müteahhite değil, emekçiye bütçe. Müteahhite değil, emekçiye bütçe.
Avcılar Belediyesi'nin kötü yönetilmesi, sürekli ekonomik kriz içinde olması, toplu iş sözleşmelerinde emekçiye fatura edilemez. Bu haksızlığa karşı çıkan emekçilere ise Sayın Turhan Hançerli'nin tahammülü yoktur. Ne yazık ki haklarını talep eden emekçileri makamına çağırarak tehdit etmeye kendine yakıştırmaktadır. Haksızlıklara karşı mücadele eden sendikamızı hedef almıştır. İş yeri temsilcimiz sürülmüştür. Zabıta olan bir diğer iş yeri temsilcimiz sürekli gece görevine verilerek sendikal faaliyet yürütme, yürütmesi engellenmiştir. İş yeri temsilcimiz ve sağlık sorunları olan şube yöneticimiz yoğun çalışma temposu gerektiren veznede çalıştırılarak sendikal faaliyetleri engellenmektedir. Emeğe, emekçiye karşı olumsuz tutumlarıyla birlikte sendikamızı zayıflatma çabası emekçileri rahatsız etmektedir.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Taleplerimizle ilgili işveren tarafı Belediye Başkanı Sayın Turhan Hançerli'ye sesleniyoruz. Emekçiler toplu iş sözleşmesi imzalanması için düşük artışları kabul etmiştir. Emekçinin özverisini görmesini ve ayrımcılık dayatmasını geri çekmesini, günlük mesai saatinden fazla çalıştırılan tüm emekçilerin, müdürlerin ve başkan yardımcılarının haklarının ödenmesini, pandemi döneminde riskli grupta olan ve idari izinli olan zabıta personelinin maktu mesaisi kesilmesine son verilmesini ve yapılan kesintilerin iade edilmesini, sözleşmeli memurlara mahalli idareler sözleşmesi personel ücret tavanları genelgesinde belirtilen limitlerin üzerinde maaş ödenmesini, emekli olacak çalışanlara ödenen ikramiyenin devam etmesini, beş yıla yakın süredir ödenmeyen alacaklarımızın derhal ödenmesini, Temsilcimize baskılara son verilmesini, sendikamıza hedef, sendikamıza hedef alan keyfiliklerin ve saldırıların son bulmasını, sürgünlerin kaldırılmasını, iş barışının ve çalışma düzeninin sağlanması için emekçilerin haklarına öncelik verilmesini ve alacakların zamanında ödenmesini istiyoruz. Meşru taleplerimiz karşılanana ve haklarımızı alana kadar örgütlü gücümüzle demokratik haklarımızı kullanmaktan geri durmayacağız. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
E, haklı davanızda her zaman yanınızdayız inşallah.
Çok teşekkür ederiz bu desteğinizden dolayı. Sendikamız adına teşekkür ediyorum sizlere.
Kaç tane mağduriyet var burada? Yani kaç tane işçi şeyde sıkıntı var?
Bizim memurumuz e, üç yüz otuz tane çalışanımız var, memur var. Hepsi şu anda e, toplu sözleşmenin yapılmasını bekliyoruz, zam bekliyoruz.
Evet.
Ama tıkandı. Bizim, bizim talebimiz bin üç yüz elli ama idare e, müdürlere de ek bir zam istiyor.
Ama konuştuklarınız basit bir şey değil.
Biz
dokuz maaş ikramiye, beş maaş ikramiye
yok, hayır hayır dokuz maaş ikramiye değil. Şimdi biz bin iki yüz lira aylık toplu sözleşme parası alıyoruz.
verilmiyor.
dört tane de ikramiye alıyoruz bayramlarda.
Anladım.
dokuz tane falan değil, sekiz tane falan değil, dört tane.
Dört tane.
dört tane ikramiye var. Bizim tıkandığımız tek nokta belediye başkanının müdürlere ekstradan bir para vermesini talep ediyor.
He.
Orada tıkandı.
Orada sıkıntı var.
Evet.
Anladım.
Yoksa belirli bir noktaya geldik ama müdürler ve başkan yardımcılarına ekstra bir zam istiyor. Orada tıkandık.
Anladım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur.
Teşekkür ederim.
Bizler bu süreçte her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim.
Bugün de e, dayanışma için buradayız.
Çok teşekkür ederim.
E, bunu bilmenizi istiyoruz.
Ya e, Sayın Belediye Başkanı'nın e, tavrı sendikamıza ve emekçilere yönelik tavrı pek olumlu değil. Neden derseniz e, aşağı yukarı bir senedir toplu sözleşme görüşmelerimiz devam ediyor. Ve bir senedir e, imzalanabilecek makul taleplerimiz belediye başkanı tarafından sürekli oyalanıyor. Gerekçeleri çok farklı. Gerekçeleri pandemi, belediye bütçesinin yetersizliği e, gibi gerekçeler ortaya koyarken ama e, belediyeden alacaklı olan birçok müteahhite paraları ödendi. Biz diyoruz ki müteahhite bütçe ayrılırken, ödenirken belediyede çalışan kamu emekçilerinin beş ikramiyesi, sözleşmeli personelin dokuz tane maaş alacaklar hala ödenmemiş durumda. Biz diyoruz ki bunları ödesin. Samimiyet buradan gelir. Çünkü evet, emekçiler aldıkları maaşla evlerini geçindiriyorlar. Evlerine, eşlerine, çocuklarına bakabiliyorlar ama bu e, maaşlar ödenmezse sıkıntı yaşanıyor. Biliyoruz İstanbul ve Türkiye koşullarının ekonomik sorunlarını. İkincisi e, bir noktaya geldik belediye başkanıyla ama belediye başkanı bir ayrımcılık talep ediyor bizden. Şöyle yüz elli lira bir zam verdi tüm çalışanlarına. bin iki yüz alırken bin üç yüz elliye yükseltti. Ama müdürlere Artı yüz elli daha talep ediyor. Müdürler memurlardan e, bin iki yüz alırken müdürler bin altı yüz alıyordu. dört yüz lira bir fark var zaten. Bu farka bir yüz elli daha talep ediyor. Bu da bizi e, çalışanlar açısından kabul edilecek bir rakam değil. Çünkü arada epey bir açılım var.
Haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Tabii haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Zaten müdür ve başkan yardımcıları makamlarından kaynaklı normal maaşlarını zaten memurdan, düz memurdan fazla almakta. Makam tazminatı adı altında. E bir de ekstradan bu zammı verirsek aradaki makas açılıyor ve memurun istemediği bir şey. E şöyle bir şey de var. E, biz eylem yapıyoruz, kamu emekçilerini alana döküyoruz, sendikal bir faaliyet ama müdürler buraya katılan memurlara engellemeye çalışıyor. Şimdi sendikalın e, ekonomik kazanımlarından faydalanan çıksın ama sendikanın yaptığı eylemleri engelleyen müdür ve başkan yardımcıları ekstradan bir para sendika adına talep edeceksin. Bu hoş bir şey değil.
Evet.
Bizim de kabul etmeyeceğimiz, memur arkadaşlarımızın da kabul etmediği bir durum bu yani.
Durum bundan ibaret.
O yüzden, o yüzden e, belediye başkanının biz kamu emekçilerine, sendikamıza karşı olumlu tavır içerisinde olduğunu düşünmüyoruz.